Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün Uyanışta Bilincin Katmanları serimizin tekamül yolculuğu birinci seviyesini aktaracağım. Daha önce anlatmış olduğum Uyanışta Bilincin Katmanları Tekamül Yolculuğu videom hakkında çok güzel yorumlar aldım. Bunu daha önce de zaten çekmiştim. Fakat bu e, videoya yeni yorumlarla, yani yeni bir bakış açısı, bu dönemde benim geçtiğim yollar ve edindiğim bazı deneyimlerle bazı konuları ekleyerek yeniden çekme kararı aldım. Bu yorumlar arasında kendimi ikinci seviyede görüyorum, üçüncü seviyede görüyorum. Ondan sonra kendi adıma çok kafayı yoruyorum, birinci seviyeme, üçüncü seviyeye çıkmak dileğiyle gibi kişiler kendisini değerlendiren ve seviyeleri görmeye çalışan takipçilerimden aldığım yorumlarla bu konuyu daha detaylı ve derinlemesine anlatma isteğim arttı. Bu konunun birçok versiyonda videosunu yapacağım. Bilinç katmanlarına başlarken bu tekamül yolculuğu seviyelerini çok iyi anlamak çok önemlidir. Bilincin her seviyesini birer video ile anlatacağım. Bugün birinci seviye hakkında konuşacağım. Şimdi bu arada bu konuya ilişkin olan ilk videom olan Uyanışta Bilincin Katmanları Tekamül Yolculuğu videomu izlemeyenler önce onu dinlesinler. O videoyu da kartlara bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Burada ilk videoma ilişkin bir ufak özet yapmadan önce sizlere uyanış ve tekamül ne demek kısaca ondan biraz bahsedeyim. Tekamül insanın olgunlaşması, gelişmesi ve değişip dönüşmesi demektir. İnsan bu tekamül yolculuğunu dünyada yaşadığı olaylar ve durumlarla deneyimleyecektir. Ve bu olaylar içerisinde kendi tutumunu, yani olaylar içerisindeki rolünü değiştirip dönüştürecektir. Uyanış ise insanın kendi ruhuna uyanması ve farkındalık seviyesinin artması demektir. Yani insanın olaylar ve durumlar karşısında verdiği tepkilerin farkında olması demek anlamına gelir. Artık bilinç uyanmış ve bir olay esnasında otomatik pilotta gibi bir tepki vermek yerine uyanmış olan bilincini yaşadığı olaylar ve durumlar içerisinde gözlemlemeye başlamıştır. Uyanış ve tekamül bitmeyen bir yolculuktur. Bu yolculuk içinde her adımda iki çeşit etkiyle uyanış sağlanabilir. Bu etkiler ya kendiliğinden ya da yaşadığımız büyük bir olayın etkisiyle gerçekleşebilir. Örneğin uyanış kendiliğinden olduğunda astrolojik anlamda Uranüs'ün etkisiyle gerçekleşebilir. Bunu açmak gerekirse Uranüs doğum haritamızda uyanış açıları aldığımızda bize bir bilinç sıçraması ile aniden ruhsal farkındalık artışı yaşatabilir. Uranüs'ün kişisel gezegenlerinize yaptığı kavuşumlar özellikle Merkür veya Ay olabilir. Karşıtlıklar yine Ay veya kırk dört yaş civarında aldığımız Uranüs karşıtlığı tam bir uyanış açısıdır. Bir diğer uyanış şekli ise yaşamımızda yaşadığımız büyük bir olayın etkisi, yani astrolojik anlamda Plüto etkisiyle gerçekleşebilir. Bu etkide kaza, maddi kayıp, iletişim problemi, aile içi şiddet, prestij kaybı, bir sağlık problemi, bir ilişkinin bitişi veya boşanma, birinin kaybı veya ölüm, taşınma, iş kaybı, hapis, hayallerin yıkılması gibi büyük olaylar vasıtasıyla olabilir. Plüton'un otuz sekiz kırk yaş arasında aldığımız uyanış açısı kendimize uyandığımız önemli bir dönemi bize göstermektedir. Şimdi ilk videoyu bir özetle geçelim. İlk videoda uyanışta bilincin üç seviyesi vardır diye bahsetmiştik. Bir, birinci bilinç seviyesinde kişinin farkındalığı yoktur ve adeta olaylar ve durumlar içerisindeki rolünü bir otomatik pilottaymışçasına oynar. Yani uyanışta değildir. Ancak kişi bu bilinç seviyesinde diğer insanlara deneyim yaşatmak için bulunur. Kişi bu bilinç seviyesinde yaşamış olduğu olumsuz deneyimlerin sonuçlarının her zaman dışarıdaki etkilerden olduğu kanısındadır. Kişi için olumlu sonuçlarının başarısı kendinden, olumsuz sonuçların başarısızlığı ise dışarıdan aldığı etkilerdedir. Yani birinci seviyedeki kişi başına gelen olayların suçlusunu her zaman dışarıda arar. Sadece hayatta kalma farkındalığına sahiptir. İkinci bilinç seviyesinde kişi kendi hayatına hakim olduğunu düşünür. Ancak bu seviyede kişi hayat amacını geç anlayabilir. Bu anlayış, yani farkındalık gerçekleştiğinde hayat kişinin önüne bir eş zamanlılık yolculuğu olarak açılır ve artık tüm beklenmedik olaylar onu desteklemek için vardır. Kişi kendini bilme farkındalığında yaşar ve bu farkındalığı ile kendi geliştikçe etrafındaki insanlara da etki etme ve onları da bilgi birikimiyle değiştirip dönüştürme çabası içine girer. Bu bilinç seviyesindeki kişi çeşitli farkındalık araçlarını kullanarak kendini ve diğer insanları daha iyi tanımaya çalışır.
Bu farkındalık araçlarına örnek vermek gerekirse astroloji, numeroloji, ebced hesabı, pin kodları, insan tasarımı veya psikoloji veya sosyoloji ve benzeri diyebiliriz. Üçüncü bilinç seviyesinde ise kişi her durum ve olayın içerisinde hem kendinin hem de diğer insanların hayattan beklentilerini rahat bir şekilde gözlemleyebilir. Artık herkesi çok net bir şekilde görür ve her şeyin onun hayatında Yaradan tarafından onun ruhunun tekamülü yani olgunlaşması için ona yaşatıldığını bilir. Etrafındaki herkesi ve kendini de affeder. Hatta affetmekten de öte zaten affedecek bir şey kalmaz. Çünkü kişi şunun farkındadır. Bu yaşamda başına gelen her olay ve durum onun ruhsal yolculuğunda ruhunun tekamülü için kendisine Yaradan tarafından yaşatılan bir oyun olduğunun ve herkesin onun yaşamında bir rolü olduğunu ve tabii kendisinin de diğer kişiler için bir oyun arkadaşı olduğunun farkındadır. Herkesin ve her şeyin yaratılış amacını ve kendi hayatına yansımasını ve katkısını yaşadığı olaylarla ve durumlara geçmişi ve gününü bağdaştırarak rahatlıkla bir araya getirip anı yaşamaktan keyif ve haz duyar. Bu da kişi için Yaradan tarafından kişiye verilmiş en üst seviye farkındalıktır. Ki bunu da iki video sonra sizlerle paylaşacağım. Şimdi birinci bilinç seviyesini incelemeye başlayabiliriz. Birinci bilinç seviyesi için kişinin egosu her zaman, her durumda, her olayda kendini haklı görür. Yani ego her zaman haklıdır. Kişinin başına kötü bir olay gelirse dışarıdaki insanlar her zaman haksızdır. Bu basamakta bilinç her zaman sadece ve sadece kendini korur. Bu insanlar hayatta diğer insanlara farkındalık yaşatmak için yaşarlar. Yani olaylar ve durumlar karşısında verdiği tepkiler ve reaksiyonlarla uyanışta ve farkındalık yolculuğunda olan diğer insanların tekamüllerine katkıda bulunurlar. Hiç uyanışa geçmeyenler olur. Bu katmanda yaşayıp özgür iradesi olmadan bilinçaltının ego tetiklemeleri ile yaşamaya devam ederler. Bu bilinç seviyesine astrolojik anlamda örnekler vermeden önce küçük bir bilgi aktaralım.
Her insanın doğum haritasında burçlar on iki evinde yerleşmiştir. Yani hepimizin on iki evinde belli başlı burçların dağılımı vardır. Bu bilgiyi neden mi aktarıyorum? Çünkü doğum haritalarımızda bulunan evler biz insanların dünyada deneyim yaşayacağı olayların konularını gözler önüne sermektedir. Ev konularını size aktardıktan sonra birinci bilinç seviyesinde kişinin olaylar ve durumlar karşısında verdiği tepkilerle ilişkilendireceğim. Birinci ev, toplum içindeki fiziksel görünümümüz, mizacımız ve karakterimizi gösterir. İkinci ev, maddi ve manevi değerlerimizi, kazandığımız parayı, sahip olduğumuz tüm varlıkları gösterir. Üçüncü ev, zihnimiz, iletişim şeklimiz, kardeşlerimiz, ilk öğretimimizi gösterir. Dördüncü ev, aile, ev, kökler, duygular, güvenli alanımız ve psikolojimizi gösterir. Beşinci ev, yaratıcılık, aşk, çocuklar, eğlence, sahne aldığımız alanı gösterir. Altıncı ev, iş hayatı, sağlık, hizmet alanı ve rutinlerimizi gösterir. Yedinci ev, ortaklık, işbirliği, evlilik, uyum ve açık düşmanları gösterir. Sekizinci ev, ölüm, ölüm ötesi, cinsellik, dönüşüm ve borçları gösterir. Dokuzuncu ev, yüksek öğretim, yurt dışı, uzaklara seyahat, yayınlar, kültürler, reklamları gösterir. Onuncu ev, kariyer, sosyal tanınma, ün, materyal ve başarı. On birinci ev, arkadaşlık, network, dernekler, gruplar, vizyon ve gelecekle ilgili planlarınızı gösterir. On ikinci ev, karma, sırlar, bilinçaltı, gizli düşmanlar ve ruhsal gelişmenizi gösterir. Şimdi bu konular içerisinde birinci bilinç seviyesinde bulunan kişinin nasıl da her zaman hatayı dışarıda aradığının örneklerini birer cümleyle aktaralım. Kişi toplum içinde sosyal ilişkileriyle çözümlerini kendilerini değiştirip geliştirmekte değil, dışarıda arar. Ay o kadar gıcık bir insan ki insan hiç böyle mi davranır, masada öyle mi oturulur ve benzeri. Halbuki bu kişinin tekamülü için kendi toplumu içerisindeki duruşunu ve kişilere karşı olan düşüncelerini gözden geçirmesi gerekir. Para kazanmak için elinden geleni yaparlar ve para kaybedince sorunu dışarıda ararlar. O beni kandırdı, aslında çok daha ucuzmuş. Onun yüzünden çok para kaybettim.
Halbuki bu kişinin tekamülü için para ve ile olan ilişkilerini ve insanlara olan güvenini gözden geçirmesi gerekir. İletişim problemleri olduğunda karşı tarafı suçlarlar. Ayşe benimle öyle konuşmasaydı ben hayatta böyle yapmazdım. Hepsi onun yüzünden. Halbuki bu kişinin tekamülü için konuşmalarını gözden geçirmesi gerekir. Ailesi, ülkesiyle olan veya psikolojisiyle olan sorunlar dışarıda gelen etkilerle doludur. Annem benimle biraz daha ilgilenseydi ilişkilerim bu kadar kötü olmazdı. Halbuki bu kişinin tekamülü için annesiyle ve diğer insanlarla ilişkilerini gözden geçirmesi gerekir. Ben aslında çok yaratıcıyım ama bana fırsat vermiyorlar. O yüzden hak ettiğim yere gelemedim. Halbuki bu kişinin tekamülü için önce onun yaratıcı olup olmadığını gözden geçirmesi gerekir. Ben aslında kilo verebiliyorum ama metabolizmam çok yavaş. Kesinlikle çok yemiyorum. Spor hocam hiçbir şey bilmiyor. Halbuki bu kişinin tekamülü için önce kendi yediklerine bakıp metabolizmasını kontrol ettirmesi gerekir. Beni aldattı. Bunu hiç hak etmedim. Halbuki bu kişinin tekamülü için o aldatılma olayında aslında o kişiyle ilgili olan düşüncelerini bir daha gözden geçirmesi gerekir. Eğer biraz daha önce hastalığını öğrenebilseydik onu kaybetmezdik. Hepsi doktorun yüzünden. Bu kişinin tekamülü için hastalığın Yaradan'dan geldiğini görmesi ve yaşamda ölümün doğal olduğu gerçeğiyle yüzleşmesi gerekir. Benim ondan çok daha fazla tecrübem var. Onu terfi ettiler. Halbuki bu kişinin tekamülü için sorumluluklarını yerine getirip getirmediğini gözden geçirmesi gerekir. Onun yüzünden hayallerimi gerçekleştiremedim. Hep bana engel oldu. Halbuki bu kişinin tekamülü için kendi hayallerinin peşinden yeterince ısrarlı ve istikrarlı bir şekilde gidip gitmediğini gözden geçirmesi gerekir. Son olarak iki kısa olayı detaylandıralım ve konuyu sarıp sarmalayalım. Örneğin, vergi borcunu her ay yanında çalışan bir kişiye ödeten işveren, çalışanının vergi borcunu yatırmayı unutması sonucu yüklü miktarda vergi borcu ödemek zorunda kalmıştır. Bunun sonucunda başına gelen durum için çalışanını suçlamaktadır. Senin yüzünden çok para kaybettim. Zaten hepiniz aynısınız. Hiçbiriniz bir işi düzgün yapamıyorsunuz. Hepinizi kovacağım. Hep mi böyle şeyler beni bulur kardeşim diye söylenir. Burada kendi sorumluluklarını takip etmediği veya takip edecek birini bulamadığı için suçu çalışanlarında arayan bu kişi aynı farkındalık yani birinci bilinç seviyesinde kalırken çalışanı ise kendi sorumluluklarının farkına vararak Bu konu üzerinde tekamül yolculuğuna başlamış olabilir. Bir çocuk sınavını kaçırır ve annesinin onu uyandıracağını düşünmüştür veya annesinden uyandırmasını talep etmiştir. Ancak annesi sınavı, sınavı unutur ve oğlunu uyandırmaz. Bunun sonucunda sınavını kaçıran çocuk bu durum için annesini suçlar. Senin yüzünden sınavımı kaçırdım. Beni uyandırsaydın sınava girebilecektim. Hep ben mi düşüneceğim? Babam da okula bırakmıyor. Oh, siz rahatsınız tabii der. Burada kendi sorumluluklarını bilip kendi uyanma saatlerini takip etmediği için suçu karşı tarafta arayan çocuk aynı farkındalık yani birinci bilinç seviyesinde kalırken annesi kendi sorumluluklarını fark edip tekamül yolculuğuna başlamış olabilir. Bu örneklerden anlaşılacağı üzere bu seviyede kişi bilinç olarak yükselmez. Başka insanlara deneyim yaşatmak için dünyaya gelir. Olaylar ve durumlar içerisinde kişi otopilotta yaşar, çatışmalara girer, sürekli düşünmeden ani ve fevri bir biçimde tepkisel olarak reaksiyon gösterir. Özellikle kurban rolü yani kurban mentalitesi çok gelişmiştir. Sanki dünya sürekli onun üstüne gelmektedir. Ve başına gelen her problemin başka insanlar yüzünden olduğunu düşünür. Ve her problemi kendi içinde çözmekten ziyade dışarıda arar. Burada aktardığım örnekler birinci bilinç seviyesindeki kişiler için örnek cümle teşkil etse de yine de tabii ki tüm dünyayı anlatmaz, anlatamaz. Dünyada konular, olaylar ve durumlar bitmez. Sonuç olarak birinci bilinç seviyesinde bulunan kişiler için belki bir küçük tavsiye vermek gerekirse, ilk önce herkesin kendi bakış açısının kendine göre haklı olduğunu ve dünyanın onun spiritüel yolculuğu için bir okul olduğunun farkına varıp insanları ve kendini her yönü ile kabul ediş ve daha anlayışlı olma yolculuğuna gitmesi gerekebilir. Kişi yaşadığı olayları daha iyi gözlemlemeli ve olaylarda problemleri dışarı aramaktan ziyade kendi için çözüm yolları arayıp bulmak için olaylar içerisindeki yaklaşımını değiştirmesi gerekmektedir. Bunun için ise birçok sistemden faydalanabilir. Zaten az önce bu sistemlerden de bahsetmiştim. Astroloji de kişinin bu dünyayı anlayıp kendini bu dünyada bulabilmesi için bir kılavuz olarak Yaradan tarafından biz insanlara gönderilmiştir. Birinci seviyeden ikinci seviyeye çıkmak isteyen insan dışarıda hata görmeyi bırakmalı ve herkesin onun için, onun evreninde eğitici ve öğretici olduğunu bilmelidir. Bu seviyede gelecek kaygısı ve geçmiş keşkeleri olabilir. Ayrıca bu insanlar başarıları kendinden, başarısızlığı dışarıdan olumlu bir şey olduğunda ben yaptım, ben bildim, ben ettim diye değerlendirirken olumsuzluklar karşısında karşısındaki insanı suçlama ve onun, bunun, şunun yüzünden diye adlandırabilir. Birazdan söyleyeceğim paragrafı bundan sonraki seviyeleri anlatırken de yineleyeceğim.
Ayrıca son olarak da insan önüne çıkan her yeni koşulda, yani yeni bir durum, olay veya iletişimde tekamülün basamaklarının yerinin değişkenlik gösterdiğini görebilir. Yani aslında para ile ilgili konularda insanları anlayıp fark etmişken ilişkilerle ilgili konularda daha, daha hatayı karşıda arama, birinci seviyedeki gibi davranma durumları olabilir. Yahut ikinci seviyede olup karşıdaki insanı düzeltme isteğinde bulunabilir. Tekamül her durum, olay veya iletişimde tekrar tekrar gözden geçirilmesi gerekebilir. Tekamülün basamakları birinci seviyeyi bu şekilde anlattık. Bir sonra ikinci seviyeyi de anlatacağım. Eğer tekamül konusunda haritalarınızı tekamül üzerinden çözmek istiyorsanız, yaşamdaki sınavlarınızı ve size neler olduğunu, yaşamın hangi konularda sizi ilerletmek istediğini, hangi konuda sınavlarınız olduğunu bilmek istiyorsanız hem astrolojik haritanızı tekamül üzerinden hem de konu konu tekamül koçlukları yapıyorum. Bana Instagram sayfamdan ve e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Yorumlara bırakacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.